Otelde rehin kalacaksınız diye çok korktum.
Neler oldu neler!
Onu ne sen sor ne biz söyleyelim.
Atlatıncaya kadar öldük.
Atlatıncaya kadar akla karayı seçtik.
Tabii.
Orkestra nerede?
Sabahleyin erkenden haber vermeden gitmişler.
Aa!
Ya.
Vay alçaklar!
Orkestrasız nasıl oynarız?
Gramofonla.
Olur mu ya?
Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Şimdi beni dinleyin bakayım.
Olmaz canım, olmaz.
Siz asıl beni dinleyin.
Ha?
Geldiniz geleli tiyatro müşteri yüzü görmüyor. Dükkanımın şerefini iki paralık ettiniz. Bu yetmiyormuş gibi Azmi'nin elinden bir şey kurtulmaz diye de benimle alay ediyorsunuz. Bu ne cüret, bu ne küstahlık!
Vallahi aramızda konuşuyorduk, adınız bile geçmedi.
<laughs> Tabii canım, aramızda konuşuyorduk. Hem hiç sizi işletir miyiz Azmi Beyciğim? <laughs> Yani...
İşletmek mi, o da ne demek?
Gırgır yani.
Dinleyin beni, sizden de operetinizden de bıktım. Usandım.
Kravatınız ne kadar şık Azmi Bey! <laughs> Şey şey yani...
Şey, kravatınız elbisenize ne kadar uymuş.
şey yani, Ne diyeceğim?
Ee, şunu iyi bilin ki...
Çok şık bir erkeksiniz, evet.
Çok şık bir erkeksiniz, evet.
Dünyanın en güzel erkeğisiniz.
Dünyanın en güzel erkeğisiniz.
Hatta Romeo bile yanınızda sönük kalır.
Romeo bile yanınızda sönük kalır.
Ee, Romeo da kim?
Şey, Romeo karşıdaki bakkal.
şey, Romeo Karşıdaki bakkal.
Ee, beni bakkala benzettiniz ha?
Ama çok güzel bir bakkal.
hayır, Hayır, çok güzel bir bakkala, çok güzel.
Ee, aynı zamanda da...
Başka ne diyecektim? Ha, aynı zamanda siz çok temiz kalpli bir insansınız.
aynı zamanda yok canım.
Arap, Arap sabununla yıkanmış kadar temiz kalplisiniz, öyle değil mi
çok, çok temiz kalplisiniz.
Evet, tabii ya.
çocuklar? Tabii.
Yeter!
Ama...
Geçen seferki gibi kafese girmem bir daha. Benden aldığınız avansı en kısa zamanda bana iade etmezseniz...
Ama...
Ben yapacağımı bilirim.
Ne yapar acaba Supiciğim?
Bilmem. Haline bakacak olursam pek iyi bir şey yapacağı benzemiyor, bakalım. Göreceğiz.
Bir şey söyleyecektiniz Faik Baba, lafınız yarım kaldı.
Konuşacak hal mi bıraktı bende bu herif evlat?
Peki biz ne olacağız?
Onun orasını ben de bilmiyorum. Gördünüz ya, verdiği avansı geri istiyor.
Ne saçma şey! Otele olan borcumuzu kim ödeyecek?
Ben ödeyeceğim elbet.
Sokakta kaldık. Tamam, sokakta kaldık demektir.
Hemen de bozuluyorlar.
Hani ayıp olmasın ama sormadan edemeyeceğim. Bundan sonra hangi lokantada yiyeceğiz?
Oh, olanların hepsine taktık. Yeni bir lokantanın açılmasını bekleyeceğiz, çare yok ki.
Bırakın boş lafı şimdi, bu gece ne yapıyoruz? Perdeyi açacak mıyız?
Bana göre hava hoş. Yani gramofonla oynamayı kabul ederseniz olur.
Bir de bomboş salonda oynamayı göze alırsak olur elbette.
Sen ne dersin?
Anlaşıldı, ne bu gece ne başka gece, perde açılmayacak. Bu iş burada biter.
Öyleyse toplayalım eşyalarımızı.
Hemen de su koyuveriyorsunuz.
Aa.
Gel, gel.
Ben zaten bu işin böyle olacağını biliyordum.
Biliyordun da neden katıldın bize öyleyse?
Aptallığımdan.
Ne var, ne oluyor?
Ne olacak, heyet dağıldı. Başımızın çaresine bakmamız lazım.
İstanbul'a nasıl döneceğiz bilmem.
Ya ben Lübnan'a nasıl giderim?
Demek hepiniz döneceksiniz.
Evet, evet, başka çaremiz yok.
Halbuki ben buradan ayrılmak istemiyorum.
Yoksa sen buralı mısın Suzan abla?
Hayır. Yirmi yıl önce bir kere daha gelmiştim buraya. O zaman gardıropçu değildim. Yirmi yaşındaydım. Sizin gibi bir operet artistiydim. Sizin gibi yalnız olmak hevesindeydim.
Bize bundan hiç bahsetmemiştin Suzan abla.
Fırsat olmadı. Hayatımın en tatlı günleri burada geçti.
Büyük bir aşk mı?
Hayır, çok tatlı bir macera.
Anlat Suzan abla, anlat, anlat Suzan abla, hadi anlat, anlat.
Hadi ne olursun Suzan abla, hadi. Hadi.
Peki anlat. Bir gece tiyatrodan çıkıyordum. Beni adeta kaçırdı.
Ay!
Ertesi sabah köşkünde uyandım.
Uzun sürdü mü bari?
Bir ay. Ne unutulmaz günlerdi onlar. O zaman bana verdiği yüzüğü hiç parmağımdan çıkarmadım. İşte bakın.
Bakayım, bakayım, bakayım! Ah, bir de marka var üzerinde, K harfi!
Ben, ben de bakayım, ben de bakayım ne olur.
Ben de bakayım çocuklar. Ay, çok güzel!
Ver ben de bakayım.
Ah. Çok!
Çok mu zengindi?
Evet ama en mühimi nazik, kibar, son derece iyi kalpli bir insandı.
Madem öyle neden görmek istemiyorsun onu?
Öyle ya!
Belki bize faydası dokunur.
Tabii, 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 gör onu, hadi Suzan.
Hayır, hayır, doğru olmaz. Hem beni bugünkü halimle görmesini istemem.
Senin görünmene lüzum yok, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Eğer muvaffak olursak hepimiz kurtuluruz.
Tamam. Neydi adamın ismi?
Aklınıza geleni biliyorum. Fakat adını söyleyemem. O benim için tatlı bir sır olarak kalacak.
Aa, ne olur, ne olursun söyle Suzan abla, İsmi neydi, hadi?
Başka bir kurtuluş çaremiz yok Suzan abla, ne olursun.
Ne yapayım bilmem ki, sizi bırakmak da istemiyorum.
O yaşa Suzan abla.
Hadi Suzan abla.
Suzan abla neydi adı?
Ona Cici derdim.
Asıl adı neydi?
Kenan.
Ha.
Kenan Kocamaz.
Nerede kalmıştık?
Otuz beşinci bölümde Kenan Bey.
Evet, o, devam edelim lütfen. Otuz beşinci bölüm Asuman'la başlar. Asuman emsalsiz bir sarışındı. Sonra gönüle gönül verdim. Deli gönlümün gönülden çekmediği kalmadı.
O da sarışın mıydı?
Aa, ikazına teşekkür ederim. Gerçekten önemli bir nokta bu. Hayır, sarışın değildi, esmerdi. Esmerlerin en güzeli. Gönlüm gönülde, gönül gönlümde kaldı. Sonra Ülker fırtınasına yakalandım.
Yer fırtınası mı?
Tamam, yanlışlık yok, mevzu dışına çıkmadık. Ülker beni adını taşıyan fırtına gibi kasıp kavuran bir kumraldı. Derken efendim, tesadüfler karşıma Emel'i çıkardı. Emel'de bütün emellerime kavuşmak üzereydim ki Nur Hayat hayatımı nurlandırdı. Bu yüzden Emel'e de, emellerime de veda etmek zorunda kaldım. Ne hazin değil mi?
Cidden öyle.
Evet, ne diyorduk? Hmm, satır başı. Bu ara doktorumun tavsiyelerini yerine getirmek mecburiyetini hissettim ve bir özel kliniğe çekilerek uzunca bir müddet istirahat etmek istedim.
Bundan sonra koleksiyonunuza oğlunuz mu devam etti?
Oğlumu gördünüz mü?
Evet, çok yakışıklı bir genç.
Tabii canım, babasına benziyor.
Onun koleksiyonu sizinkinden daha zengin olmalı.
Yanılıyorsunuz. Oğlum şimdiye kadar bir tek kadınla bile alakadar olmadı. Bütün merakı böcekler. Gözü onlardan başka bir şey görmüyor. Çok üzülüyorum bu haline.
Oğlunuzun alakasını çekmek için böcek olmayı isterdim doğrusu.
Keşke o da sizin gibi düşünse.
Baba, yol hazırlığımız bitti, seni bekliyoruz.
Hmm.
Hayret dolusu. Çok cins bir şey.
Cinstir oğlum, hem de iyi cinstir.
Yakından tetkik edebilir miyim?
Tabii edebilirsin, çekinme.
Lütfen çıkarır mısınız?
Neyi?
Kelebeği canım, yani broşu. Oo. Koleksiyonumdaki mavi beneklinin tıpkısı. Çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Canlısından hiç farkı yok.
Hmm.
Buyurun. Geç kalıyoruz baba, yola çıkmak için Şadan beni bekliyor.
Hı hı. Gördünüz ya, uzun saçlı, ceylan bacaklı, ahu gözlü böcekler onu hiç alakadar etmiyor. Şimdi de mızmız böceğini aramak için güneye gidecek. E, bugünlük bu kadar yeter.
Yarın geleyim mi?
Ben size haber veririm. Hı.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım.
Biliyor musun Şadan, kendisine olan bütün saygıma rağmen, dünyaya gelmeme sebep olan babam koleksiyonumun en hercai kelebeği.
Merhaba.
Ah.
Babanın hercai olmakta hakkı da var hani. Hmm. Şu kelebeğin cinsi ne acaba?
Hangisini?
Hı? Hangisi olacak canım? Önümüzden geçenin. Bak nasıl uçuyor.
O kelebek Havva anamızın cinsinden, beni hmm. ilgilendirmez. Babam nerede kaldı?
Ha, Salih Efendi göründü. Baban da neredeyse gelir.
Küçük Bey, bana söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Böcek koleksiyonuma dikkat et Salih Efendi, laboratuvarıma da senden başka kimse girmeyecek.
Hiç merak etmeyin, onlara gözüm gibi bakacağım.
Demek nihayet yola çıkıyorsunuz.
Evet enişte.
Sakın şu mızmız böceğini bulmadan gelmeyin.
Uuu, bulacağız enişte, bulacağız. Ee, bu araştırmalarda bize karşı göstermiş olduğunuz şeyde, şeyden dolayı, çok şeyden yani şey, ondan dolayı, e, şey...
Yorma kendini Şadan, ne demek istediğini anlıyorum. Hadi yolunuz açık olsun. Yolun açık olsun oğlum.
Allah'a ısmarladık baba.
Hmm.
Allah'a ısmarladık enişte.
Yolunuz açık olsun, güle güle. Güle güle yavrum. Güle güle, güle güle! <laughs> Bilemezsin oğlumun gidişine ne kadar üzülüyorum Salih Efendi.
Üzgün görünmeseniz de olur beyefendiciğim, nasıl olsa yalnız kaldık.
Evet Salih Efendi, nihayet yalnız kaldık. Onun yaşındayken ben de kelebek meraklısıydım ama cinsleri ayrıydı onların.
Ha.
Sen iyi bilirsin, ilim güzel şeydir, iyi şeydir ama insan hayattan tad almasını da bilmeli.
Oo, tabii tabii. Anlaşıldı. Beyefendiciğim galiba bu akşam küçük salonda iki kişilik bir sofra kurdurmam icap edecek. Beyefendi, yüzüğün içine Feride Hanım'ın ismini yazdırayım değil mi?
Senin de gözünden hiçbir şey kaçmaz Salih Efendi. Hı? <laughs>
Rica ederim, rica ederim, siz buyurun efendim, buyurun.